Gerçekten hastane muhteşem olmuş. Yani kelimenin tam anlamıyla muhteşem olmuş. Yani gurur duydum doğrusu. O hastanede çok emeklerimiz var. Şirinevlere yapılmasını özellikle biz arzu ettik. Evet, bunu kabul ediyoruz. Evet, bu çok çeşitli speküle edildi. Yok işte Şirinevler'deki hastane kapanıyordu. Burası işte yıkılıyordu, bilmem ne ediliyordu falan. Geçmişte insanların kafası bulandırıldı. Ve şimdi de hala da işte Şirinevler açılınca eski hastane kapanacakmış, neymiş falan. Hayır, devam ediyor. Aynen de devam edecek. Yani o hastanede hizmet verecek, Şirinevler'de verecek, Beşminarlar'da verecek. Ve aralarında da ring seferleri olacak bu hastanelerin. Ve evet, Sağlık Bakan Yardımcımız tabii geldi ve faydalı ziyaretlerde bulunduk birlikte. Hastaneyi ziyaret ettik öncelikle. Hastane muhteşem olmuş. Bir defa orası 300 yatak gibi gözüküyor ama aslında Agah Bey de ifade etti. Ya bu 400-500 yatak kapasiteli bir hastane burası dedi. Niçin derseniz odaları en fazla 1 ve 2 yataklı. Bir yataklı oda sayısı bildiğim kadarıyla 100'e yakın tek yataklı odalar var.
Yani özel oda noktası.
100'e yakın. Özel oda. Ya çok geniş bir oda.
Çok güzel. Ben üst katlara çıkmadım.
Yan tarafında banyosu, tuvaleti çok modern. Özürlüler için de o şey var, düşünülmüş.
Düşünülmüş, evet.
Muhteşem. Yani inanın özel hastanelerin konforundan daha konforlu. İnanın tam manası 5 yıldızlı yapılmış. Müteahhit de sağ olsun çok özenmiş. Renk uyumları çok güzel, harika. Renk uyumları. Yani ben gurur duydum doğrusu. Gerçekten Karabük'ün sağlık alanında çehresini değiştirecek. Gerçek anlamda bir tıp fakültesi eğitim araştırma hastanesi olacak bir hastane. Ve çok donanımlı, çok tecrübeli doktorları var.
Evet.
Bugün mesela eskiden tanışırız. Daha milletvekili döneminde Ankara Numune Hastanesi'nin başhekimi Mahmut Koç Bey vardır, doçent. Ya bugün arada bir vesileyle adaylığımı duymuş, tebrik etti falan. Ondan sonra dedi ben Karabük Üniversitesi'nin hocasıyım.
O ne güzel. <laughs>
Evet ya hocam bilmiyordum falan dedim. Ondan sonra dedi biz hastanenin açılmasını bekliyoruz. Geleceğiz oraya dedi. Karabük'e özel bir önem veriyoruz. Kalp damar cerrahini servisini kuracağız dedi.
Çok önemli Karabük.
Anjiyolar yapılacak burada. Anjiyolar yapılacak. Kalp damar cerrahi kurulacak. Bunun kararı çıkmış durumda. Artık insanımız Ankara'ya gitmeyecek bu nedenle. İstanbul'da Yedikule'de Türkiye çapında göğüs hastalıkları uzmanı var. Erdoğan Hoca. Karabük Üniversitesi'nin kadrosunda. Zaman zaman sık sık da geliyor buraya. Ve bunların hepsi gelecekler yani bu hastane açıldığı zaman. Ya burası bir bölge sağlık merkezi haline geliyor.